Eskiden komşuluk nasıldı amca?
Eskiden bütün mahalleyi tanırdın kızım.
Ya şimdi amca?
Şimdi kapı komşunu bile tanımıyorsun kızım. Ne günlere geldik.
Amca çöpleri mi topluyorsun?
Evet kızım.
Amca bu çöpleri atanlara ne demek istersin?
Ah ah neler demek isterim. Neler yavrum, anlayan anladı.
Amca berbere gider misin?
Gür saçlarımı kestirmek için giderim.
Tıraşa kaç lira ödüyorsun?
Saç sakal 500 lira yavrum. Saç yok. Saç olsa donumuza kadar alacaklar.
Amca eskiden ne iş yapardın?
İtfaiyeciydim kızım.
Hava da çok sıcak. Of yandım.
Yananı söndürmek benim işim kızım.
Amca fındık ayı geliyor. Ne düşünüyorsun?
Nerede eski fındık ayları?
Neden amca?
Kızım eskiden ne fındıklar kırardım, ne fındıklar kırardım. Üf.
Amca unutamadığın bir aşkın var mı?
Olmaz mı kızım? Necla'm vardı, tıfıl Necla.
Görür müsün onu amca?
Aha benim ruhsuz karı geldi.
Amca maddenin üç halini söyler misin?
Petrol, mazot, benzin.
Vay be, nasıl bildin amca?
MBA yapmışım yavrum. Ey gidi ey, bunlar basit şeyler.
Amca sizin oralarda lakap var mıdır?
Olmaz mı kızım? Fortçu Nuri, Gugar Hayri, Bıldırcın Necla, Conta İbrahim, Tıpa Kazım saymakla bitmez.
Amca görünmez olsaydın ne yapardın?
Karılar hamamına giderdim kızım.
Teyze, sosyal medyada herkes birbirine tıklıyor. Bu konuda ne söylersin?
Vallahi ben de anlamadım oğlum, bana da tıklayacaklar diye korkuyorum.
Amca ne güzel kar yağıyor.
Evet kızım, çok güzel.
Karı sever misin amca?
Karı çok severim yavrum ama yengen hariç.
Amca bu halin ne?
Delirdim kızım, delirdim.
Delirdin diye böyle gezilir mi amca?
Yavrum sende kaşıntı var belli.
Hacı bu yaşta niye çalışıyorsun?
Para lazım, para.
Duymadı mı bazı hocalar çıkmış, yok şunu oku yok bunu oku zengin ol diyor.
Onu diyenin anasını avradını sülalesini tövbe tövbe delirtme beni.
Amca eskiden ne iş yapardın?
Mal kabul sorumlusuydum kızım.
O zaman mallardan anlarsın amca.
Tabii ki anlarım yavrum. Ne mallar kontrol etmişimdir.
Teyze, akrabalarınla aran nasıl?
Şeytan görsün yüzlerini.
Neden teyze?
Oğlum amcan karar almış. Bundan sonra önüne gelen akrabayı düdükleyecek. Hacı kefenler ne kadar?
Sana bedava, yeter ki kefen iste.
Ben parasız almam hacı.
Yok yok, sen para mara verme, belki geberirsin de biz de kurtuluruz.
Amca fıstıktan anlar mısın?
Fıstıklardan çok güzel anlarım kızım.
Amca Siirt fıstığı mı yoksa Şam fıstığı mı?
Bırak Siirt'i Şam'ı yavrum. Benim fıstığım sensin.
Hacı kirazın kilosu ne kadar?
Sana 550 olur.
Oha bu nasıl fiyat imansız.
Hadi yürü yürü, tezgahın önünü kapatma.
Teyze araban mı bozuldu?
Görmüyor musun oğlum bozuldu.
Kaportayı açmışsın teyze, anlar mısın?
Bu işi amcan anlar oğlum. Kaportayı öyle kurcalar öyle kurcalar ki.
Teyze kocan ölmüş mü?
Yaşıyor kızım, lanet olsun.
Çok seviyorsun herhalde teyze.
Tabii çok severim kızım. Bir türlü gebermedi onun ben sakalına. Tövbe tövbe.
Amca altının var mı?
O işlere yengen bakar.
Nasıl yani?
Yengen altını öyle herkese göstermez kızım. Kapalı kutuda saklar.
Bu karpuzların hali ne böyle?
Yeni moda bunlar.
Nasıl yani?
Bundan sonra karpuzlar dilimle satılacak.
İmansıza bak, hele bir de sakal bırakmış.
Hadi hadi bak işine, seninle uğraşamam.
Teyze balık tuttun mu?
Bekliyorum kızım.
Gelir mi teyze?
Ben ne palamutlar tutmuşum kızım üf.
Amca, akşam kaçta yatarsın?
Belli olmaz kızım.
Neden ya?
Tavuk kümese girdiğinde horoza saat sorulmaz.
Amca nerede yaşıyorsun?
Köyde kızım.
Orada horozlar ötüyor mu?
Eskiden benim horoz bir öterdi, bir öterdi. Üf.
Yürüyüş yapmayı sever misin?
Ben hep yürürüm yavrum, sarışın esmer hiç fark etmez. Bıldırcınlara bak hele.
Teyze, Cicerali'yi tanır mısın?
Tanırım oğlum. Geçen bizim köydeydi.
Onun hakkında ne söylersin?
Herkes Cicerali'yi takip etsin. Amcam bile takip ediyor oğlum.
Cicerali kanalını ben de takip ediyorum. Buradan herkese de söylüyorum. Cicerali'yi takip edin. Cicerali, bundan sonra birlikteyiz.